Merhaba. Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladığımız yolculuğumuzda bugün sizlere bir İran masalı anlatacağım. Masalın ismi Kral ve Balıkçı. Bir zamanlar Dicle ve Fırat nehirlerinin suladığı verimli topraklarda balığı çok seven bir kral yaşarmış. Bu kralın çok sevdiği bir karısı varmış. Karısı Şirin'le birlikte bir gün saraylarında otururken kıyıdan bir balıkçının elinde güzel bir balıkta geçmekte olduğunu görmüş. Balıkçı kralın dikkatle elindeki balığa baktığını görünce yavaşça kayığını sarayın kenarına yaklaştırmış ve kayığından inip krala balığını hediye etmek üzere sunmuş. Kral buna çok sevinmiş. Balıkçı demiş ki, "Kralım, size layık değil ama bu balığı size hediye etmek istiyorum." Buna gerçekten çok sevinen kral hemen balıkçıya büyük bir para ödülü verilmesini emretmiş. Balıkçı teşekkür etmiş, parayı almış ve oradan uzaklaşmış. Karısı Şirin ise bu duruma çok sinirlenmiş. Demiş ki, "Kralım, hiç iyi yapmadınız. Şimdi bu küçücük balığa bir servet ödediniz. Bu şehirde dilden dile yayılacak ve her balıkçı tuttuğu her balığı size getirip para almak isteyecek. E siz para vermeyince de üzülüp küserek şehre geri dönecek" demiş. Kral çok sevdiği karısına, "Doğru söylüyorsun gözümün nuru ama şimdi ben verdiğim ödülü geri alırsam bu daha kötü bir şey olmaz mı?" diye çıkışı vermiş. Neyse, bu konu burada kapanmıştır deyip odayı terk etmiş. Kraliçe kralın üzerine fazla gitmeyerek öfkesinin yatışmasını beklemiş. Sonra aklına çok parlak bir fikir gelmiş. Kral biraz yatıştığında bu fikrini söylemek için yanına gitmiş. Demiş ki, "Kralım, siz daha iyi bilirsiniz ama gelin şöyle yapın. O adamı tekrar huzurunuza çağırın ve ona sorun, bu balık dişi mi yoksa erkek mi? Eğer erkek diye cevap verirse siz ona dişi bir balık istediğinizi söylersiniz. Dişi bir balık derse de yok ben erkek bir balık istiyorum dersiniz. Böylece her şey hallolur." Bu fikir kralın aklına yatmış ve ertesi gün balıkçıyı huzuruna davet etmiş. Balıkçı kralın huzuruna gelmiş, onu selamlamış ve kralın ne diyeceğini merakla beklemeye başlamış. Kral balıkçıyı süzdükten sonra ona şöyle sormuş.
Söyle bakalım, bu balık dişi mi yoksa erkek mi? Balıkçı zeki bir adam olduğu için şöyle cevap vermiş. Size hediye ettiğim balık ne dişi ne de erkektir kralım. Bunu duyan kral gülümsemiş ve bu zeki cevabın ödüllendirilmesini istemiş. Balıkçıya daha fazla para verilmesini emretmiş. Bu duruma biraz kraliçe bozulmuş tabii. Balıkçı kendisine sunulan paraları çantasına yerleştirip kralı selamlamış ve huzurundan ayrılmak için izin istemiş. Tam yürümeye başladığı sırada çantasının içinden bir tane bozuk para yuvarlanıp yere düşmüş. Herkes merakla balıkçının ne yapacağını gözlemeye başlamış. Balıkçı yere eğilmiş, bozuk parayı almış ve çantasına koyup yürümeye devam etmiş. Bunun üzerine kralın karısı şöyle söylemiş. Ay, inanamıyorum. O kadar para kazanmasına rağmen, o kadar hediye almasına rağmen şu bozuk paraya bile tenezzül etti. Yani demiyor ki biri bulur da belki de alır, bir ihtiyacını giderir. Ne kadar ayıp bu yaptığı, değil mi kralım? Bunu duyan kral çok öfkelenmiş. Evet demiş, karıcığım doğru söylüyorsun. Yarın derhal bu adamı tekrar çağırın saraya. Neden böyle davrandığını anlatsın bakalım demiş. Ertesi gün kralın huzuruna gelen balıkçıya kral öfkeyle bağırmaya başlamış. Eh be adam, sen ne kadar da pinti biri çıktın. Yazıklar olsun. Ben sana zahmetsizce zengin olma fırsatı verdim. Sense çantandan düşürdüğün küçücük bir bozuk paraya bile tenezzül ettin. Yazıklar olsun. Yıkıl karşımdan demiş. Adam dizlerinin üzerinde diz çöküp yalvarmaya başlamış. Demiş ki, yüce kralım, olur mu hiç? Ben size ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizin sayenizde zengin oldum. Ben o parayı ihtiyacım olduğundan değil, üzerinde sizin resminiz olduğu için, birisi görmez de basar, saygısızlık olur diye düşündüğüm için yanıma aldım deyince, bu zeki cevabı karşısında kral katıla katıla gülmüş ve adamı kocaman bir çuval parayla ödüllendirmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri zekasını kullanan bu balıkçının başına, biri masalı merakla bekleyenlerin başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.